Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugün açılımı böyle mor renklerle yapmak istedim. Enerjimiz güzelleşsin, güzel olsun. Daha sezgisel şeyler algılayabiliriz mor renklerde arkadaşlar. Bugün böyle bir renk kombinasyonu yapmak istedim. Çiçeğimizi de koyduk böyle. Çiçekler iyidir arkadaşlar. Kimse çiçek getirmiyorsa, göndermiyorsa en azından şu an içinde bulunduğunuz sıkıntıda, değil mi? Ne yapacağız? Kendimizi ödüllendireceğiz. Çiçeklerimizi kendi kendimize alacağız. Olur mu? Enerjisi çok iyidir arkadaşlar. Kendimizi ödüllendirelim. Şimdi aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bakacağız sayın kolektifim. Ve bu arada totemleri de unutmayalım tabii ki, değil mi? Aklımızdaki kişinin baş harfini ya da videoya denk geldiğimiz saati mutlaka yazıyoruz arkadaşlar. Onlar sizin niyetleriniz. Bunu unutmayın. Ama kanala dahil olmak, abone olmak, beğenmek, niyetler, bakın bunların hepsinin toplamına niyet alıyoruz. Onun için bunlar önemli. Beğeni bırakmayı da unutmayın, olur mu? Şimdi aklımızdaki kişinin önce hayatında ne oluyor diye okuyacağız. Bakalım görüyoruz, doğru mu görüyoruz ya da duyuyoruz. Gerçekten duyduklarımız doğru mu? Kolektif bir okumadır ama çoğunuz uyumlanırsınız arkadaşlar. Önceliğimiz aklımızdaki kişinin gündemi ama daha sonra da arkadaşlar bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamana bakalım senin için şu an ne düşünüyor? Bakın şu an, şu dakika, şu saniye seninle ilgili düşüncelerini okuyacağız. Evet, hadi bakalım şöyle bir odaklanalım arkadaşlar. Kartlar sizin enerjilerinizle açılır. Onun için bir odak istiyorum lütfen. Evet, aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? Şu an motivasyon yaptığından bahsediyor. Diyor ki şöyle bir içimi böyle aydınlatmam lazım, yolumu yönümü belirlemem lazım. Bu nedenle motivasyonumun yüksek olması gerekiyor. Onun için derin derin düşündüğü şeyler var. Ama bunu biraz kendini dinlendirerek yapıyor arkadaşlar. Bu aşamada olaylara daha sezgisel yaklaştığından bahsetti. Sadece hayatında her şey tezahür ediyor diyor. Neyi anlamam lazım, neyi doğru, neyi yanlış yapıyorum? Aslında bunları şu an farkında olmaya çalışıyorum. Ve evrenden beklediği şeyler olduğunu, böyle önüme sunulsun artık, bazı şeylerde çok tıkandım, sorun yaşıyorum, yolum yönüm açılsın diye arkadaşlar evrenden bir, ilahiden bir destek bekliyor şu an kişi.
Ve diyor ki evet, içimde bazı şeyleri oluşturamamamın sebebi ve hayata dair bazı eksikliklerim belki içimdeki bir kısmın hala çocuk olmasından, büyüyememesinden kaynaklı. Sadece şu an arkadaşlarına ve dostlarına çok daha fazla ilgi ve ihtiyaç duyduğu dönemlerden bahsediyor arkadaşlar. Zannediyorum bir iki video önceydi, yanlış hatırlamıyorsam siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir dostluk arayışı içerisindeydi. Böyle bir eğlenmek, onlardan destek almak konularıyla ilgili bir şefkat beklentisi var aslında aklınızdaki kişinin, ama herkesten. Neden? Çünkü bazı şeylerin içerisinde sürekli aynı şeylerin tekerrür etmesi bana neyi anlatıyor? Yani dediğimiz gibi belki bir danışmanlık da alıyor olabilir. Profesyonel bir danışmanlık ama daha çok dostlarından aslında bir destek bekliyor. Her ne kadar kelimelerle onlara bu tip bir şeyi söylememiş olsa dair arkadaşlar. Devam edeceğiz aklınızdaki kişinin gündemine. Bakalım melekler ne diyecek aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet, bağışlanma fırsatı şu an içinde bulunduğu durumda bazı kişilere karşı diyor ki evet, bana haksızlıklar yapıldı. Kendi gündem enerjisinde arkadaşlar. Onlar için düşünüyorum, bir belki de onları affetmem lazım. Onun için bazı şeyleri geride duruyorum. Evet, bazı sıkıntılar yaşandı. Benden kaynaklı olanlar da var ama benden kaynaklı olmayanlar da var dedi. Şu an sadece kendini dinliyor arkadaşlar. Ama dedi ki istikrarlı bir gelişme içerisinde olacağım. Hayatımın yönünü belirlemem gerekiyor. Bunu farkındayım dedi. Ve geçmişi bırak. Artık insanların bana şunu yaptı, şunu söyledi ya da kırdı, incitti kısımlarını geride bırakmak istiyor. Peki neden? Neden söyleyeyim size? Çünkü bu kişinin biraz daha bu konularla alakalı kendine güven duymaya başladığından bahsediyor arkadaşlar. Kişi kendi gündem enerjisinde insanların ona biraz haksızlık yaptığını ve bundan dolayı da biraz yön kaybettiğini söyledi arkadaşlar. Ama gelinen noktada diyor ki evet, geçmişte ben bunları böyle şeyler olduğu için hayatıma dair her konularda güvensiz oldum diyor. Bakın burada geçmiş yaşantısının onu aslında her şekilde etkilediğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Bir önceki ilişkileri ya da çocukluğu, bakın orada bu kişinin haksızlığa uğramış olması, onu o şekilde düşünüyor olması nedir? Hayata dair ikili ilişkilerde veya iş ilişkilerini etkiler arkadaşlar. Bu kişi biraz da artık yolunu yönünü belirlemeye başladığından bahsediyor aslında gündem enerjisinde. Peki tam bugün bu saatte seninle ilgili ne düşünüyor diye soracağız. O bir haksızlığa uğradığını ama onları affetmesi gerekliliğini. Çünkü yoluna devam edemediğinden bahsetti değil mi? Onun için şu an kendine güven duymaya başladığını, arkadaşlarından destek aldığını da söylüyor diyebiliriz. Peki Bir odaklanalım mı lütfen? Evet, aklımızdaki kişinin tam şu an seninle ilgili ne düşündüğünü okuyacağız arkadaşlar. Ne düşünüyor? Tam şu an çok önemlidir arkadaşlar. Herkes saatine baksın. Hele ki kolektifin içerisindeyseniz. Çünkü bireysel değildir bu açılım biliyorsunuz. Çoğunuza uyumlanır ama kolektifin içerisinde misiniz? İlişkiniz gerçekten bitti mi? Yol yön belirli mi? İnsanlar hayatına yoluna mı bakıyor? Bunu bilmelisiniz. Eğer böyle bir durumdaysa zaten bunu bireysel danışmanlıklarda öğrenirsiniz arkadaşlar. O zaman da kolektife dahil olmuş olursunuz aslında. Mutlaka danışmanlık almanızı sizin için istiyorum. Bireysel danışmanlıklar ücretlidir, evet. O nedenle hangi okuyucudan almak isterseniz ondan alın derim ama okuyucu da önemlidir. Benden almayı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Oradan bilgi alabilirsiniz. Hayatımızın yönünü belirlememiz gerekiyor. Şimdi aklımızdaki kişinin seninle ilgili ne düşündüğünü okuyacağız. Ama kolektifte misiniz değil mi? Hadi bakalım bir odaklanabilir miyiz? Aklımızdaki kişi tam şu an seninle ilgili ne düşünüyor? Evet, kafa karışıklığı yaşadım çünkü geçmişte yaşadığım bazı ilişkiler bana yön, yol konusunda hoş olmayan şeyler yaşattı. O nedenle şu an kafam karışık seninle ilgili konularda da, değil mi? Gündeminde neyden bahsetmiştik? Demiştik ki geçmişi bırakmak istiyor. Zamanında yaşadığı haksızlıklar vardı. Bunu sizden de size bu şekilde davranarak da arkadaşlar aslında kararsızlığını belirtiyor. Kendiyle ilgili konular bunlar. Dedi ki şu an evet kafam karışık ve korkuyorum. Evet, geçmişin izleri, geçmiş yaşantım, senden önceki yaşantım dolayısıyla senle olan konulara sirayet etti. Ama her ne kadar korksam da bakın sizi gördüğü yer İmparatoriçe arkadaşlar. Kartların erili dişili olmaz biliyorsunuz. Eril kolektifim, dişil kolektifim, hepiniz bu gruba dahil oluyorsunuz dolayısıyla. Yani her ne kadar şu an kafam karışsa da korksam da biraz da sizin gücünüzden korkuyor arkadaşlar. Çünkü siz onda iyi şeyleri temsil ediyorsunuz. Her anlamda bolluğu, bereketi ve ilişkideki sadakati, sorumluluk alabilmeyi, o konuyu besleyebilmeyi, her şeye rağmen bu onda gördüğü, sizde gördüğü muhteşem bir şey. Ve korkusu ve kaygısı geçmişte ona yaşatılanlardan kaynaklı olarak, yaşadığı şeylerden kaynaklı olarak aslında sizle de böyle şeyler mi yaşayacak korkusu olmuş, onu söyledi. Şu an evet aramızda sıkıntı var. Çünkü melankolik enerjiler içerisindeyim, mutsuzum. Senin de öyle yaptığımın farkındayım ama bendeki konu tamamen geçmişimdeki durumlar. Ama şunu bilmeni istiyorum ki sen ayaklarının üzerinde duran, bağımsız, kimseye ihtiyacı olmayan bir enerjisin. Değil ben, bakın değil ben, seni zaten herkes çok beğeniyor, takdir ediyor diyor arkadaşlar. Burada bize neyi anlattı arkadaşlar? Aslında kendi ilişkideki yetersizliğini söylüyor diyebiliriz.
Şimdi bir yere kadar arkadaşlar aklımızdaki kişiler, evet geçmişlerde hepimiz sıkıntı yaşamışızdır, doğru, ama bazı enerjiler orada bir takılı kalır. Bizim önümüzü, yolumuzu daha böyle açabilen, biz daha çok riske giren grup olabiliriz. Kolektifim. Geçmişte hepimiz değil mi sıkıntılar yaşadık. Orada ama karşı taraf onları çok atlatmış değil geçmiş hayatıyla ilgili. O nedenle aslında size sirayet eden durumlar şu an için olumsuz gibi görünüyor. Ama düşüncelerinde kendi korkularından bahsetti. Size de iltifatları yağdırdı değil mi? Şu an kafa karışıklığı yaşıyor. Çünkü yalnız yalnız kalmak istediğinden bahsediyor. Diyor ki evet ben bu bilinçaltı korkum ve kaygımı kesinlikle bir düzeltmem lazım. İçten içe düzeltmem lazım. Kendim düzelmem lazım öncelikle ilişkiden korkmamakla ilgili, senle yola devam etmekle ilgili. Çünkü sen bu durum içerisinde en çok saf olan ve derleyen, toplayan muhteşem bir enerjisin. Zaten bunun aksini biz de düşünmüyoruz değil mi arkadaşlar? Onun söyledikleri aslında iltifat değil, öyle almayın. Gerçek bilinçaltında sizinle ilgili konuları bunlar. Sadece yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Evet, bu kişi ılımlı yaklaşabilmek istiyor ama şu an enerjisel olarak düşük. Gerçekten gündem enerjisinde de böyle bir destek demiştik değil mi? Arkadaşlarından sanki bekliyor, diliyor, onlara söyleyemese de dahi belki ortamlarda eğleniyor, gülüyor gibi o şekilde düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar ama hiç kimsenin içini kimse göremez derler ya. Eğer kolektifin içerisindeyseniz aslında çok da iyi değilim dedi net olarak bize. Evet, hayal ediyor size. Şu anda yalnızsam, geride duruyorsam bu orada dingin durduğum, sessiz senden kaçtığım anlamına gelmiyor. Seni düşünüyorum, hayal ediyorum ve böyle bir ışık bekliyorum diyor. Bir ışık bekliyorum, yolumun aydınlanması lazım. Bir ışık bekliyorum. Kafamda yaratıcı projelerim var. Değil mi? Bu korkuları gidermekle alakalı ruhunu sorguladı. Neler yapabileceğimi düşündüğüm durumlar yaşıyorum şu an. Bu korkularımdan çıkmam lazım. Aslında geçmiş ilişkimin veya geçmiş yaşantımın bizi etkilememesi için kafamda planlarım var dedi. Ve aslında bazı işaretler gördüğünü söylüyor. Her şekilde işaretlerin, bakın arkadaşlar, onu aslında size yönlendirdiğini söylüyor. Yani örneğin bir totem yapmıştır. Yani herhangi bir çalan bir müziktir, ikinizin müziğidir ya da yolda giderken bir şey görür, bir şey hisseder. Diyor ki evet, işaretleri fark ettiğim zaman evren bana gönderiyor bunları ve ben o anda sana doğru yöneliyorum. Bütün işaretler, oklar seni gösteriyor aslında ve sen yeniden yeni hayat arkadaşım ol. Bakın düşüncelerinde arkadaşlar müthiş. Yapın bakalım totemleri. Evet.
Aklınızdaki kişinin şu anda diyor ki biz bu geçmişi bir kapatalım. Benim sıkıntılarımı da kapatalım. Yeniden böyle sıfır enerjilerle tekrar başlayalım istiyorum seninle dedik, iste dedi. Evet, evrenden aslında sizi talep ediyor şu an arkadaşlar aklınızdaki kişi. Buradaki durumda aslında evet sizi talep ediyor ama biraz kaygı da var. Dikkat ederseniz şurada sizinle ilgili demişti ki öyle bir enerjisindi ki değil ki ben seni herkes beğeniyor. Çünkü sağlam bir enerjiniz var arkadaşlar. Belki ekonomik gücünüz zayıf olabilir ama hayatta kalmayı, ayakta kalmayı ve devam edebilmeyi hayatla ilgili biliyorsunuz. Burada bu kolektif açılımda aklınızdaki kişiler için aslında sizin isteğiniz, çünkü o çok farkında. Kimseye ihtiyacın yok diyor. O kadar sağlamsın ama benim kolektifimin ihtiyacı aslında sadece ruhsal ve duygusal bir sevgi ihtiyacı. O da bir yere kadar anlıyor ama bir yerden sonra yine de sizin aslında güçlü olduğunuzu, onun güçsüz olduğunu. Karşı taraf şunu anlamıyor arkadaşlar. Sizin gerçekten şuradan, şu üstü kalpten bir saflıkla bir sevilme isteğinizi çok anlamıyor diyebilirim. Ama düşüncelerinde güzel çıktı. Yeniden sizinle sıfır enerjilerle yeni hayat arkadaşım ol. Bu geçmişi bir kapatalım. Kafasında düşüncelerde bunlar var arkadaşlar. Ve diyor ki sen benim ehlileştiriyorsun aslında şu an için bir baskılamadan da bahsediyor. Bu şekilde olduğunuz şu an her ne yaşıyorsanız küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama sıkıntılar var. Diyor ki benim ehlileştiriyorsun sen. Çünkü ben bencillik yapıyorum, farkındayım. Dolayısıyla aramızdaki durum biraz güç mücadelesine döndü. Arada üçüncü kişi, üçüncü durumlar olabilir. Herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. O nedenle bakın, hadi yapın totemleri. Daha da bir şey demiyorum. Yeni hayat arkadaşı dedi. Joker kartı, sıfırdan başlamak. Enerjinize sağlık. Bu video denk gelen arkadaşlarım kesinlikle ümit ediyorum kolektifin içerisine dahilsinizdir ama danışmanlık almadan da onu bilemiyoruz. Fakat size şunu söyleyeyim. Bu kadar yeni hayat arkadaşı ve sıfır enerjilerde tekrar başlamak. Ben her şekilde aramızda üçüncü kişi üçüncü durumlarda olsa ben seninle olmak istiyorum ve benim isteğim bu dedi. Yıldız kartını da verdi. Gördük değil mi arkadaşlar? Ve zamanla, evet bir kısım arkadaşlar zamanla bu durumu telafi edebilecek, tekrar ilişkiye başlayacağı ve düşünceleri arasında onun hayatında bir yıldız olduğunuzu söylüyor aslında. O yıldız kaymamalı onun düşüncesine göre. Sizinle ilgili düşüncelerine devam edeceğiz. Evet, kehanet odur ki sen beni ehlileştireceksin, ayağına kadar getireceksin aslında. Ve derinliklerde bencil olduğumu da çok farkındayım. Benden kaynaklı olduğunu da çoğu durumları farkındayım. Ama seni kaybetmek istemiyorum. Aramızdaki bu koyduğum üçüncü durum ya da üçüncü kişi. Herkes durumunu biliyor arkadaşlar.
Bunlardan kaynaklı olarak seni kaybetmek istemiyorum. Üçüncü durumlara iş önceliği gelir. Arkadaşlar kişinin bazı bağımlılıkları gelir. Bildiğiniz üçüncü kişi medeni durumu sizden farklıysa gelir veya ilişkiden kaçan, biz diyemeyen bir enerjisi o da üçüncü durum engeli. Herkes biliyor arkadaşlar bu durum nedir diye. Aslında seni kaybetmek istemiyorum. Akıllıca, akıllıca düşündüğüm zaman seninle olmam, tekrar başlamam gerekliliğini farkındayım. Sen benim yeni hayat arkadaşım ol. Geçmişi kapatalım diyor arkadaşlar. Müthiş, müthiş bir açılım diyorum. Başka da bir şey söyleyemiyorum aslında. Evet, gelinen noktada istiyorum, tekrar bir şans isteyeceğim demişti değil mi? Ne zaman? Bolluk bereket olacak, kafası rahatlayacak, İlişkiye dair mevzularda net olarak karar verecek arkadaşlar aklınızdaki kişi. İşte o zaman bu ilişki yön yol belirlemede bir şansınız daha olacağını söylüyor. Çünkü o onu istiyor. Bakın onu istiyor aklınızdaki kişi. Bu kadar kartlar birbirini örtüştürmez arkadaşlar. Bu şekilde mümkün değildir. Çok zor bir enerji toplaması istiyor. Tekrar bir şans, bolluk, bereket, ilişkinin güzelliğiyle alakalı konularda müthişsiniz, müthişsiniz. Enerjinize sağlık diyelim arkadaşlar. Bir de buraya meleklerden bir destek alalım mı? Diyor ki evet, madem birbirimizin üzerinde bir ego gösterisi yapıyoruz, birbirimizi ehlileştirmeye çalışıyoruz, oradan bir çıkalım. Sen bana baskı yapma, ben de kendimi farkındayım zaten dedi. Burada masum olduğunu, onun da böyle bir alışık olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani bu ketumluğum, verememem, sunamamam benim alıştığım bir düzen. Yani ben böyle biriyim aslında dedi. Hadi bakalım, seni kaybetmek <laughs> istemiyorum. Barışma olarak alın. İlişki belli bir yerdeyse yukarıya doğru çıkmasını alın. Eğer aklınızdaki kişi eşinizse, sıkıntı varsa onu da barışması olarak alın arkadaşlar. Ya da küsay dargınları söylediğim gibi şöyle her an bir mesaj konusunu bekleyebilirsiniz. Ve bu ilişki bu sefer bakın daha ciddi olarak ilerleyecek. Daha önce flörtse sevgiliye kadar çıkacak olan bir durumdan bahsediyor. Ve diyor ki evet, kartlar da destekledi. Aslında tekrar başlamakla ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü kaygılanacak bir şey yok. Aklınızdaki kişi bunu istiyor. Çünkü o da bu şekilde mutlu olacak. Bakın arkadaşlar, bu videoyu denk gelen arkadaşlarım, biliyorsunuz zamansız zaman açılıyor kartlar ve kolektif okumadır. Bu kolektifin içerisinde olmanızı o kadar isterim ki, çünkü bunun içerisindeyseniz sizin ilişkinizde bugün bu saat, bu salise itibariyle küslerin barışması olarak alacaksınız. Özellikle ya da birlikteyseniz de fikirsel bir ayrılık yaşıyorsanız, ikinizin arasındaki o durum her neyse, gelgitliyse, sıkıntılıysa onun da kesinlikle toparlanacağını söylüyor kartlar bize arkadaşlar. Peki Buraya kadar çok iyiydi değil mi? Şimdi devam edelim düşüncelerine. Şuradan bir Lenormand'dan almak istedim. Evet, düşüncelerine şöyle bir 3 kart 3 kart karşılıklı yapalım mı? Sizin ve onun. Önceliğimiz onun düşüncelerine devam edelim. Evet, belki tilkilik yaptım sana. Yalanlar söyledim. Evet, kaçtım. Sorumluluk alamadım. Durumlar oldu ama bir şans isteyeceğim. Yapın totemleri. İkinci yıldız kartı. Evet ama ben zamanla bir şans daha isteyeceğim. Bunun olacağını da biliyorum. Aramızda üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar olsa da, yol mesafesi olsa da, sosyal, kültürel, ekonomik her ne olursa olsun bana biraz zaman ver. Biz tekrar başlayacağız. Şu an yaşadığım süreç gerçekten zorlu dedi kartlar bize aklınızdaki kişinin düşüncelerinde. Siz ne diyorsunuz? Evet, bulutlar söylediğin her yalanda her şey aslında sıkıntıya düştü. Evet ve sisli görmeye başladım. Seninle ilgili durumlarımızı bir kavşağa kadar geldim. Evet, bir şans istemeni bekliyorum. Yine de her şeye rağmen böyle bir şey istiyorum. Zorlu demişti. Evet, bakın onun zorlu her şeye rağmen bir şeyler düzelecek. Zaman ver dediğinde siz de diyorsunuz ki tamam da ben sana bir zaman veriyorum ama bu süreç içerisinde içim içimi de yiyor. Muhteşemsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir okumaydı. Gerçekten keyifle okudum. Çok karşılıklı net bir açılım olduğunu düşünüyorum. %100 net bir açılım kolektif hisseniz arkadaşlar. Evet, ne diyelim, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.